Merhaba. Canva'nın çok sevdiğim bir özelliği var. Bu özellik sunumlarımızdaki öğelerin nizami durmasını, profesyonel görünmesini sağlıyor. Bu özelliğin adı güvenli bölge. Gördüğünüz gibi şu metin parçasını kenara yaklaştırdığımda bir dikdörtgen çizgi çıkıyor ve onun dışarı çıkmaması ile ilgili bana bir yönlendirme sağlıyor. Sunumdaki öğelerimi yerleştirirken bu güvenli alanın içerisinde kalmam gerekiyor. Güvenli alan şu demek: görülebilir alan, yazdırıldığında veya yansıtıldığında rahatlıkla görünmesi ve dışarıda kalmamasını sağlayan, aynı zamanda bütün slaytlarımda eşit boşluklarla öğelerimi yerleştirmemi sağlayan rehber çizgilere güvenli bölge çizgileri diyoruz. Buraya herhangi bir resim koymaya kalktığımda bu resmin de bu güvenli bölgeden dışarı çıkmaması gerekiyor. Eğer şu arkadaki gibi dekoratif ve tematik görsellerse dışarı çıkmasında bir beis yok ama tamamının görülmesi gereken grafikler gibi veya konu bazlı görseller gibi öğeleri muhakkak bu çizginin içerisinde barındırmak gerekiyor. İlave olarak bahsettiğim gibi güvenli bölgeye uyuyor olmak slaytlarım arasındaki tutarlılığa da katkıda bulunuyor. Başlığımı hizaladığım yer, yazılarımı hizaladığım boşluklar eşit olmuş oluyor. Bu da sunumumun profesyonel bir görünüme sahip olmasını sağlıyor. Şimdi bu özelliği PowerPoint'te nasıl kullanabiliriz? Evet, boş bir slide açtım. Görünüme geliyorum. Buradan görünüme geliyorum. Ana slide bölümüne geliyorum. Burada en üstteki slayta gelip yine görünümden rehber çizgilerini aktifleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bir düşeyde bir yatayda iki tane rehber çizgisi, kılavuz çizgisi göründü. Sağ tıklayıp birer tane yatayda birer tane dikeyde daha çizgi ekliyorum. Şimdi bu çizgi en orta noktaya geldiğinde 0 değerini yazdığını göreceksiniz. Uçlara gittiğimizde de arttığını göreceksiniz. En tepe noktada 9.52 değerini görüyorum. 2 santim kısaltarak 7.50'ye geliyorum ve bırakıyorum. Diğer çizgiyi de yine 7.50'de bırakacağım. 7.50'ye geldim ve bıraktım. Düşeydeki çizgiler de benzer şekilde en uç noktaya bakıyorum. 16.9, 17.9, 14.9'a gelip bırakıyorum. Bunu da aynı şekilde 14.9'a bırakıyorum. Ve ana slayttaki bu öğelerimi de bu çizgilere eğer uydurursam bütün slaytlarımda tutarlı bir kullanımı elde edebilirim. Evet, ardından ana slide bölümünü kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok standart bir sunum şablonu elde etmiş oldum. Şimdi buraya yazacağım yazılar ve sonrasında ekleyeceğim slaytlar aynı şekilde hizalanmış olacaklar ve böylece profesyonel görünen slaytları PowerPoint'te de elde etmiş olacağız.